Günaydın arkadaşlar. Sağ olun. Sizler de sağ olun. Nasılsın? İyi misin? Dur. Hoş geldin.
Sağ olun efendim.
Ne haber hanım? Hoş geldiniz. Böyle hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. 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 Nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş geldiniz. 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 Hoş geldiniz.
Şehit ve gazilerimiz asil milletimizin kahramanlığının sembolüdürler. Bugün onlara istiklal ve istikbalimiz uğruna sergiledikleri cesaret ve fedakarlık için bir kez daha minnet duygularımızı ifade ediyoruz. Aynı zamanda bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik ünvanı ve Mareşallık rütbesi verilişinin de 104. yıl dönümüdür. Şehitlik ve gazilik mertebesine ulaşmış her bir yiğidimiz milletimizin gönlünde şeref tahtında oturmaktadır. Onların yazdıkları kahramanlık destanları bizlere ilham kaynağı olurken gelecek kuşaklara da aktarılacak en kıymetli mirasımızdır. Bu vesileyle bir kez daha vurgulamak isterim ki bugün başımız dik ve özgür olarak yaşıyorsak şüphesiz bunu kahraman şehit ve gazilerimize borçluyuz.
Millet için etti ordu Kükremiş aslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğe vurursun zafer. Toprağa bir damlası boşaltmasın. Ey ulu peygamberimiz neredesin? İnce minaremde öten gür sesin. Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse dönüp sürgüne yan bakmasın.
Amin desin hep birden yiğitler, Allahu Ekber, gökten şehitler, amin, amin, Allahu Ekber. Olur da düşersen hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yapma anam. Anam, anam, sağ olasın anam. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, boynunda yoksa ya taş.
Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Kaç!
Afiyet olsun. Devam edin.